Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Parkour Map Left 4 Dead 2'ye CSGO devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Mob Wars yapıyoruz. Bu sefer şey yapacağım. Kendim dövüşmeyeceğim. Dövüştüreceğim. Catwoman'ı az çok bilenleriniz vardır. Şöyle diyeyim ki Catwoman, Allah çok kısa yapmadım ya ben. Çok kısa yaptım bence. Catwoman nasıl desem, Batman'in bir şeyi. Düşüğü mü, düşük mü desem, nasıl desem bilemedim. İşte şimdi Catwoman'la Joker'ı kapıştıracağız. Joker gerçekten çok güçlü bir rakip olacak sanıyorum. Evet. Mouse'umu bir bakıp geliyorum hemen. Kafayı yiyecek yoksa. Evet geldim. Bu yeni haritamız, yani yeni sahamız diyebiliriz. Daha iyisini bulursanız bana atın. Facebook sayfamızdan ve şey yapın. Çok istiyorum sizden bunu. Command block'la nasıl şey yapılır? Patlamalar nasıl önlendirilir? Ya da bana direkt patlamayı nasıl önleyeceğimi öğretin. Şey olmuyor. Game rule'da olmuyor. Onu bir öğretirseniz çok güzel olacak. Yorumlar yazabilirsiniz ya da Facebook sayfasına video falan varsa videonun linkini atın. Şunları işte şimdi kapıştırmam gerekiyor. İttiriyorum Catwoman'ı. Bunlar da galiba normal dünyada spamlanmıyor. Dayı sen bir öl ya. Bunu öldürmek çok zor olacak. Çünkü bence en iyi canavar, en iyi mob bu yani. Bu canı 550 ve vuruşları da mükemmel bence. Neyse şimdi buraya bir Joker koyuyoruz. Dövüşmüyorlar mı? Nasıl? Bak bunu alacaksın. Dalmıyorlar. Bütün plan suya düştü. Ben saldırıyorlar sanmıştım. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şunları bir keselim hemen. Biz de yine kendimiz şey yaparız. Bir sürü bana bir şeyler demişlerdi ama onları yarısı yapamıyoruz. Mesela Venom falan demişler. Venom diye bir şey yok abi oyunda. Aa, Joker'ın kartı. Kaç vuruyor lan? 6 vuruyormuş iyi. Bunları ben hemen öldüreyim. Başka sen. 5'e mi gidiyorlar her vuruşu nasıl ya?
Sen. Gel bakalım. Ve sen küçük şey. Evet. Neyle ne yapayım? Şunları hemen atalım. Şöyle bir bakalım, aşağı doğru inelim. Deadpool var mesela. Deadpool. Nasıl ki? Bilmiyorum. Black Panther. Wolverine. Wolverine olacağım ben. Wolverine Class. Ve bakalım. Buna bir güzel böyle şey bulalım. Joker hadi. Ben bir olayım Wolverine. Çat oldum. Bakın güçlere. Yenilenme, zıplama desteği, kuvvet, hız. Güzel. Bunu buraya koy. Bayağı zıplıyor ha. Ben buraya geleyim. Hemen Game Mode 1. Ay 0. Gel bakalım. Seni pis canavar. Çok eğlenceli. Lan. Vuramadım daha damage. Oo, çok vuruyorum. Evet, şu an benim en iyisi Wolverine gibi geliyor bana. Ama Hulk'ı da deneriz bir ara. Onları teker teker deneriz böyle. Bence bir 3 Wolverine'e karşı, 3 Wolverine şeyine karşı gelebilir. Bunlar ne? Şunu şöyle bir yere at hemen. Galiba map'i yapan adam yapmış bunları. Dur. Şimdi hazırlıksız yakalandım aslında, ben böyle yapmayacaktım da. Wolverine'in itemlarını alalım şöyle. Şöyle giyersem ikiye katlıyor. Şöyle yaparsam. Game mode'da giyerseniz elinizdeki itemler kalıyor. Wolverine'in başka bir şey var mı? Wolverine özel silah yok herhalde ya. Wolverine yok. Şuradan bir tane daha alayım da, iki tane hani. Joker'dan da al şöyle. 1, 2. Tamam, ikiye katladım. Alır mıyım bilmiyorum artık. Oo, çok iyi vuruyorum ya. Ve kalkması çok güzel olacak aslında. Critical'da 180. Ama Joker çok güçlü bence. Bir ok atsa, kart falan atsa. Bunun şey de yok, kıyafeti de yok. Ben full iyi karakterleri, kıyafetleri var. Yavaş fırla.
Şu tak tak ses geliyorsa da aa, öldü. Şöyle şu ses masadan masaya vurdu tuş yapıyor. Şimdi 1, 2, 3'e katladım. Sonucunda 9'a katlarım herhalde, bilmiyorum. Ah, kasıyor hep. Bir dakika. Ay, kolay da. Normal kısa yap bunu ya. Kasmasını sevmiyorum çünkü. Hem görüyorsam iyidir zaten. Şöyle bir kritik çakmak istiyorum şuna. Of, çok iyi çaktım ha. Critical zıplayıp vurursanız o normal oyunda da aynısıdır. Şöyle zıplayıp vurursanız mesela şu domuza çakarsam ölür tek seferde. Oha lan, cıgı çıktı. Ve burada 3 tane Joker var. Normal Survival'da kesinlikle Wolverine yapın. Şu anda size söylüyorum. Wolverine itemlarını yapın yani. So many items olsaydı nasıl yapıldığını da gösterirdim ama bilmiyorum ki. Şimdi sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Tam olarak 9 tane. Kendi kartlarını da kullanalım birazcık. 9 tane Joker'ı öldürebileceğim mi? Batman'e denemiştim. Öldürememiştim. Hemen ölüyor mal. Çünkü Batman'le Joker zaten böyle birbirine ezeli düşman gibi bir şey diyebilirim. Birisi gitti. Kaldı geriye birkaç bin tane daha. Evet, bu sesten rahatsız oluyorsunuz biliyorum. Şu tak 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 sesinden ama yapacak bir şeyim yok. Mouse'uma basmam gerekiyor. <laughs> Aslında klavyemde şöyle bir tuş var. Dur lan, nerede o? Kendi buraya. Aa, ne kaçıyorsunuz lan? Bir de kaçıyorlar, zekaya bak. Lan anam. Kaçmıyorlarmış. Lag'dan öyle gözükmüş. Ya. Lan oğlum bu ses geldi, takılıyor, ölüyor. Evet. Wolverine en iyisi. Iron Man, onun keşke bir bombasını falan yapsalar. Dur. Bir dakika. Şimdi Game Mode 1, aletler, biftek. Biftek yemiyoruz tabii biz. Rejimdeyiz. Ananı! Oh, oh, oh. Ulan var ya, ödüm çıktı. Yemin ediyorum arkadaşlar, şu an ölüyordum var ya korkudan. Team set 0. Of. Çok korktum lan. Bunun şeyleri de hızlı gitmiyor. Şöyle bir son 2 tane daha yapalım. Bunlar da 100, 3 tane yaptım yanlışlıkla. Şöyle yüz yüze. Hiç kaçmayacağım. Şöyle yüz yüze kapışayım yanına nasıl vuruyorlar acaba?
Alırım ben her türlü ya. Çünkü şey var, şu yenilenme çok iyi olmuş. Evet. Kesinlikle Wolverine. Şu an en iyisi Wolverine'e karşılık bir şey bulun bana. Ne bileyim, mandarin falan. Şunlara da karşı gelirim. Vay! Gaza geldim şimdi ben, ölmeyeyim de. Ula. Ula. Vallahi aldım ya. Hepsini aldım. Slime de bak bak, slime bile dalıyor bak bak. Sen ne yapıyorsun? Tamam tamam. Belli yani, herkesin gözünün önünde gördük. Belli şu an. En iyisi Wolverine. Bence daha iyisi yok. Şu anlık. Şu silahla beraber çok güçlü. Bir dakika, silah şey mi? Survival'da kullanılabilir mi? Yok ya. Sadece savaş için. Biraz şöyle tırmanalım. Ih, düştüm. Haren haritası şey yüklemiştim daha demin. Az önce yüklendi. Yani önceden yüklemiştim de az önce aktifleştirdim. Siz de Haren haritanızı gönderebilirsiniz bana Facebook sayfanızdan. Haren haritası oynamayı gerçekten çok seviyorum. Yani da iki tane gönderilmiş ama o ne lan öyle. Neyse. İki tane gönderilmiş ama ben gönderseniz hepsini oynarım teker teker. Hiç sıkılmam yani, hiç şey yapmadan. Direkt iki tane göndermiş. İkisini çektim ama yüklemedim. Soru cevap vlog yaptım. Gerçekten çok eğlenceli oldu. Onu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bir telefon şakası yaptık. İstemişler. <gasps> O ne lan? Dev örümcekler. Lag'dan gördüm. Tamam, bu kadarlık yeter. Birazcık da normale geçelim. Barışçılı, tamam. Oo. Bu örümcekleri çok hiç sevmedim ben. Ahtapot mu? Ne oluyor lan? Hiç haritayı da araştırmadan bana harita gönderin. Sizden istediğim şu. Yorumlara falan ya da Facebook sayfasına yazın. Bir harita. Güzel böyle şey yapacağım. Mob varsa yapabileceğim bir harita. Ve kapılar falan açılırsa da çok güzel olur. Yani bunları bulabilirse çok iyi olur. Bir harita, bir de game mode'u, yani game mode diyorum. Command block'la patlama şeyini nasıl kapatacağım? Mesela göstereyim size şöyle bir. Şunu. Ne time? Time seti. Nerede mesela? Bat. Şu dur ya, şunu dışarıda yapacağım. Çünkü gereksinimler onu gösteriyor yani. Oo. Oyun çöktü sandım. Crash verdi sandım. Mesela şöyle bir inek var. Batman'in gücü bu işte. Bir ineği bile öldüremiyor. Neyse, bunu nasıl kapatacağım? Her yeri komutlamam gerekiyor. Döşerim. Sadece şunu bana şu gösterin şunu. Şunu, şunu, şunu falan. Şeyle olmuyor. Game mode keep inventory, yine keep inventory kesinlikle olmuyor. Mobla alakası yok çünkü bunun, öyle bir şey yazmayın sakın. Ama bilmiyorum, varsa böyle bir modu, kodu falan.
Bana şey yaparsanız ben bir yine araştıracağım. Araştırmıştım geçenlerde de. Serverlarda falan patlamama falan var ya, çok güzel. Ben de istiyorum. Böyle bir yerde olursanız çok güzel olur. Bu bölümden bu kadar. Bir dakikada geçti. Bir dakikada neyleri kapıştırayım? Bana söyleyin. Bir dakikada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.